Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta İstanbul'da Hidromet e, Makine ve Mühendislik firmasında Erdal Bey ile birlikteyiz. Önce Erdal Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra da firması hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar Erdal Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kısacası tanıyabilir miyiz?
İsmim Erdal Çelik, bin dokuz yüz yetmiş üç Malatya doğumluyum.
Hı hı.
E, makine mühendisiyim.
Evet, firmanızın kuruluş ve gelişim hikayesinden bahsedecek olursanız bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Yaklaşık on iki sene sektörde mühendis ve yönetici olarak çalıştıktan sonra on dört sene önce kardeşimle birlikte firmamızı kurduk. E, firmamızda hidrolik pnömatik sektörüne üretim ve ihracat alanında faaliyet gösteriyoruz.
Peki Erdal Bey, firmanıza ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Firmamızda sektörümüzde hidrolik silindir, pnömatik silindir, hidrolik güç üniteleri konusunda e, öncelikle mühendislik hizmetleri veriyoruz, müşavirlik veriyoruz.
Hı hı.
E, projelendirdiğimiz ürünlerin üretimini yapıyoruz. E, ürettiğimiz ürünlerin hem yurt dışına hem yurt içine satışını gerçekleştiriyoruz.
Evet.
E, bu konuda ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalışıyor.
Yani firmanıza mühendislik hizmetleri de veriyorsunuz.
Firmamızda, firmamız bünyesinde beş adet makine mühendisi arkadaşımız var. Mühendislik hizmeti veren ender firmalardan biriyiz bu sektörde.
Evet, çok güzel. Peki ürün gruplarından bahsedecek olursanız neler söyleyeceksiniz?
Ürün gruplarımızda genelde endüstriyel olarak e, akışkanlarla çalışan, yani hidrolik ve pnömatik sistemlerle çalışan pnömatik pistonlar, hidrolik pistonlar, hidrolik güç üniteleri ve piston olanlar imal ediyoruz.
Hı hı.
Ee, bu imalatlarımızın yüzde kırkını yurt dışına ihraç ediyoruz.
Evet.
İthal ettiğimiz ürünlerin de imalatını yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İlk hedeflerimizden bir tanesi de genelde ithal ettiğimiz ürünlerin imalatını yerli olarak gerçekleştirmek. Ee, bu konuda yoğun çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki hangi bölgelere hizmetler veriyorsunuz? Çünkü birçok yerde şubeleriniz var. Bizi izleyenlerle paylaşmak ister misiniz?
Ee, şubelerimiz İstanbul'da iki tane şubemiz var.
Hı hı.
İstanbul'da İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim e, fabrikamız var. E, Çorlu'da satış ve imalat yerimiz var.
Evet.
Konya'da da üretim yerimiz var. E, genelde talep olan ülke seksen bir vilayetimize e, ürünümüzü ya kendimiz teslim ediyoruz ya da kargoyla gönderiyoruz.
Hı hı.
E, bunun yanında e, genelde Osmanlı bakiyesi olan e, ülkelere de e, ihracat yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Orada, oradan gelen taleplerin talepler doğrultusunda üretim yapmaya çalışıyoruz. Ee, ülkemizi az çok tanıtmaya gayret ediyoruz.
Peki kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz Erdal Bey?
Ee, bizim toplam e, ben ve kardeşim, yani firma e, yönetim kurulu üyeleri dahil yirmi yedi kişiyiz.
Hı hı.
Ee, kardeşim de ben de makine mühendisiyiz. beş adet de daha mühendis e, arkadaşımız var. E, bunların yanında makine tekniker arkadaşlarımız var. E, personellerimizin bir kısmını kendimiz eğitmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Eğer e, bulabilirsek, e, cevap e, alabilirsek kalifiye eleman e, almaya çalışıyoruz ama bulamazsak da kendimiz eğiterek kalifiye elemanlarla e, devam etmek zorundayız. Çünkü bizim işimiz teknik bir iş. Kalifiye eleman lazım. E, kalifiye eleman da şu anda Türkiye şartlarında e, çok zor olduğu için e, firmamızın performansının yüzde onu da eleman yetiştirmeye gidiyor.
Evet.
Yani şöyle diyebilirim, sekiz saatte bir saatini eğitim harcıyoruz diyebiliriz abartısız bir şekilde.
Hı hı. Evet. Peki e, firmalar tarafından neden tercih ediliyorsunuz? Tercih edilme sebepleriniz nelerdir ve bu saatten sonra firmalar neden sizi tercih etmesi gerekiyor Erdal Bey?
E, firmaların bizi tercih etme sebebini biz araştırdık.
Hı hı.
E, genelde teknik ekibimizin kuvvetli olması, e, ürünlerinin ürünlerimizi zamanında teslim etmemiz, ürünlerimizi yerli yapmaya çalışmamız e, ve yüzde yüz teste uygun, e, yani test yapmaya uygun hareket etmemiz ve sıfır hataya, yani sıfır hata olmuyor ama sıfır hataya gayret ediyoruz.
Teslim etmek. Hı hı.
Bunun yanında uluslararası standartlarda üretim yapıyoruz. Yani biz bu ürünü yurt dışına gönderdiğimiz zaman yurt dışında standart olan bir ürün bizim ürünümüz yerine takılabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla sektörde bunu bilen firmalar bizi tercih ediyorlar, sağ olsunlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ee, tabii burada ekibimizin sıcakkanlılığı da önemli.
Hı hı.
Ee, satıştaki arkadaşlarımızın güler yüzlülüğü de önemli.
Güler yüz, sıcakkanlılık, samimiyet çok önemli.
Ee, samimiyetten ziyade bizim, daha doğrusu benim şahsımın e, doğru söyleme, yani personelimin ben doğru söylemesi lazım müşteriye.
Hı hı.
Yetiştiremiyorsa yetiştiremiyordur. Zamanda teslimat yapamıyorsa yapamıyordur. Müşteriyi e, kandırmak tamamen e, sıkıntılı bir durumdur şahsım adına.
Hı hı.
O yüzden müşterilerimiz bize güvenir. Müşteri kaybımız da çok yoktur. Yani firmamız işte on dört senelik firma, yani şeyden müşteri kaybımız çok azdır.
Hı hı. Evet.